Ardışık iki ya da üç pozitif tam sayının küpleri toplamına eşit olan sayılara küpar sayılar denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi küpar sayı değildir? Şimdi benim bir kere e, sayıların küplerini şöyle bir sesli düşünmek istiyorum. Yani birin küpü bir, ikinin küpü sekiz, üçün küpü yirmi yedi, dördün küpü altmış dört, beşin küpü yüz yirmi beş şeklinde olacak. Şimdi bunları düşünerekten şıklara bakmam gerekiyor. Deneyerek yapmamız gerekiyor. dokuz dediğim sayı herhangi iki tane küp sayının toplamı yapar mı? bir, sekiz topladığımız zaman dokuz yapıyor. O zaman bu iki tane ardışık sayının toplamı olduğundan dolayı olur. Geçiyorum otuz beşe. otuz beşe baktığım zaman da sekiz, yirmi yedi, otuz beş yapar. Yani yine sağlıyor. ikinin küpü sekiz, üçün küpü yirmi yedi topladığımız zaman otuz beş. Bu da bir küpar sayıdır. otuz altı dediğimiz zaman sekiz, yirmi yedi ve bir. Topladığımız zaman ardışık olması önemliydi. bir, sekiz ve yirmi yedi. birin, ikinin ve üçün küpleri olduğu için bu da sağlar. Geriye kaldı D ve E şeklinde. Şimdi şuna bakmam gerekiyor. altmış dört ve yirmi yedi topladığım zaman doksan dokuza yakın bir sayı yapar mı? Tabii ki de yüz yirmi beşi hesaba katamam. Çünkü kafadan geçiyor. Önce yediyi ekledim yetmiş bir. yirmiyi ekledim seksen bir. sekizi de eklersem düzeltiyorum. E, ikisini topladığımız zaman yirmi yedi. Önce yediyi ekledim yetmiş bir. yirmiye daha ekledim doksan bir. sekiz daha ekledim doksan dokuz. Yani sağlıyor. Bu sayı sekiz artı yirmi yedi artı altmış dört olduğundan bu da bir küpar sayıdır. Geriye bir tek yüz otuz üç kalıyor. Yani şöyle düşünmem gerekiyor. İkisini topladığım zaman zaten doksan bir yapıyor. sekiz eklesem kurtarmaz. yüz yirmi beş eklesem çok geçiyor. Olmaz. altmış dört ile yüz yirmi beş toplasam yine geçiyor. Yine olmaz. Demek ki yüz otuz üç bir küpar sayı değildir. Doğru cevabımız E şıkkı oluyor.